Merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle beraber uzun zamandır oynamadığımız Counter Terrorist Strike oyununu oynayacağız. En son sanırım gökdelen videosunu çektiydik bunun. Arkadaşlar, bu arada sen neden biraz yani bir iki tane Minecraft var videom var dersen, yani o gerçek Minecraft'tan diyorum. Çünkü benim Minecraft'ın video çekmeme izin vermiyor. O yüzden de çekemiyorum Minecraft'tan video. Herhalde Mojang şeye çıkmayı hiç sevmiyor arkadaşlar. O yüzden böyle oluyor. Neydi o YouTube'a? Zaten biz az aboneyiz, az izleniyoruz yani. Çıksan ne olur, çıkmasan ne olur, Allah Allah. Değil mi arkadaşlar? <laughs> Minecraft videosu isteyenler için de ben Minecraft'ın bir türüne alışacağım. Ondan sonra da o craft videoları atacağım. Haberiniz olsun. Bu oyunu ben de bayağıdır oynamıyorum bu arada. Ama 200. bölümlere geldik arada. Haberiniz olsun. Sen hayırdır oğlum? Hayırdır birader? Birader sen hayırdır? Hayırdır oğlum? Hayırdır lan? Arkadaşlar bu arada canımızı 500'e de çıkardık. Da hiç bulut pekimiz yok. Bayağı altınımız var ama. Allah'ım yarabbim. Bunda da hiç koşma yok mu ya? Çok yavaş ilerliyoruz arkadaşlar. Haydi oğlum. Hak ettin ama. Hak ettin. Hak ettin. Hak ettin. Hak ettin. Al lan. <laughs> Arkadaşlar yani bunlar gerçekten oynamayı bilmeyen adamlar. Bak adam orada ya. Bak be, geçmedi oradan. Şöyle atsam. <laughs> Duvar uzunmuş arkadaşlar. Hayden şöyle şuradan oradan bir patlama falan oldu ama herhalde anlamamışlardır geldiğimi. Ya Allah.
Arkadaşlar çok bulut gibi yok. Ben 4 diye biliyordum da 42 adet varmış. Şimdi 41 kaldı. Şöyle. Arkadaşlar yani basit ya, basit basit. <laughs> Ama şu şeyi artık ben çok kullandığım için bayağı bir ondan almak istiyorum. Ay yanlışlıkla oyna dedim arkadaşlar, ondan bayağı bir satın alacaktım. Neyse 118 adet yeter. De artar. Haberleri yok arkadaşlar arkalarına bomba olduğunun. Yani arkadaşlar bunları yenmek de çerez yemekten daha kolay yani. Anlayabiliyor musunuz? Bunları yenmek çerez yemekten daha kolay arkadaşlar. Herhalde ben çok tecrübeli olduğum için. Çünkü ben Sigma'yım arkadaşlar bu oyunda. Oo, yukarıdan sıktı ya. Arkadaşlar çaktırmayın ha. Şimdi kellelerini koparacağım. Arkadaşlar bu bombalar onların ölüm habercileri. Bakın ölüm habercileriniz geldi. Size çaktırmayın dedim de arkadaşlar ben çok çaktırdım. Arkadaşlar şöyle. Arkadaşlar <laughs> ne kadar kolay. Herhalde siz de görüyorsunuzdur. Lan! Birader. Geberecek adam yani. Ha, geberecek hıyarlar var.
Ya. Yani arkadaşlar, bunlar da gerçekten çerez yemekten bile daha kolay arkadaşlar. Gerçekten diyorum bunu. Çerez yemekten bile daha kolay. Ve arkadaşlar, bay bay, video bitiyor. Eğer gerisini istiyorsanız bu videoya tam 3 like gelsin. Bay bay.